Dünyanın en köklü moda dergilerinden biri olan Harper's Bazaar'ın Türkiye'deki Woman of the Year ödül töreni, ilham veren kadınları onurlandıran bir geceye ev sahipliği yaptı. Empowerment, güçlendirme temalı gecede, iş dünyası, sanat, kültür ve spor alanlarından pek çok başarılı isim ödüllerini aldı. Gecede büyük bir sürpriz yaşandı ve yılın yükselen yıldızı ödülünü genç oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun kazandı. Coşkun, Bir Gece Masalı dizisindeki Canfeza karakteriyle büyük bir çıkış yakalamış ve dikkatleri üzerine çekmişti. Ödülünü ünlü oyuncu Dolunay Soysert'in elinden alan Coşkun, duygusal bir konuşma yaparak, "Bu yolculuğun henüz başındayım. Bu ödül, bana bu yolda destek olmak çok güzel bir duygu," dedi. Su Burcu Yazgı Coşkun'un ödül alırken söyledikleri, genç oyuncunun kariyerinde büyük bir dönüm noktası yaşadığını ve bu ödülün onun daha büyük başarılar elde edeceğinin habercisi olduğunu gösteriyor. Bir Gece Masalı, her salı akşamı ATV ekranlarında izleyiciyle buluşuyor ve hem güçlü kadrosu hem de etkileyici hikayesiyle büyük beğeni topluyor. Su Burcu Yazgı Coşkun, dizideki Canfeza karakteriyle izleyiciyi derinden etkileyerek büyük bir çıkış yakalamış durumda. Coşkun'un performansı, onun sadece bir yükselen yıldız değil, geleceğin büyük oyuncularından biri olacağına dair izlenim veriyor. Öte yandan Su Burcu Yazgı Coşkun'un ödül töreni için seçtiği kombin ve abartılı makyajı sosyal medya kullanıcıları tarafından oldukça fazla bulundu. 19 yaşındaki gencecik güzel oyuncumuzun kendini büyük gösterme çabası içine girdiği düşünüldü.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.